Magazin dünyası hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte magazin dünyasından son haberler. Pınar Altuğ'la bir fuar merkezinde yüzü olduğu markanın standındayız. Okan Bayülgen geçtiğimiz haftalarda yaptığı "Ben oyun başına yirmi bin lira alıyorum, ekranlardaki arkadaş iki milyon lira alıyor" açıklamasıyla çok konuşulmuştu. Pınar Altuğ bu açıklamayı sert bulduğunu söyledi.
Sert bir açıklama olmuş.
Benim özgürlüğüm dedi, yirmi bin lirayla seyirciyle bulaşabiliyorum dedi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu, bu bir kişisel tercih. Her sektörde kazanılan fiyatlar farklı olabilir. Bu e, ticaret anlamında da öyle. Evet. Bizim mesleğimizde de öyle. Her oyuncu da iki milyon kazanmıyor. Her oyuncu tiyatrodan da yirmi bin lira kazanmıyor bu arada.
Öyle mi?
E, evet öyle. Dolayısıyla e, salonunuzun ne kadar büyük olduğuna, oyununuzun ne kadar kalabalık olduğuna göre tiyatrodan kazandığınız rakamlar da değişiyor.
Doğa Rutkay da yüzü olduğu markayla fuardaydı. Güzel oyuncu bir süredir ailesiyle birlikte Urla'da yaşıyor. Yazı da ailesiyle orada geçirecekmiş.
Nasıl geçireceksiniz?
İnşallah evimde çocuklarımla geçirmek istiyorum. Çünkü bu kış çok çalıştım. O yüzden bizim ev ve çocuklar bana en güzel tatil.
Doğa Rutkay'ın sunuculuğunu yaptığı geceye uzanıyoruz. Başarılı oyuncu kadrosunda yer aldığı Show T V'nin sevilen programı Güldür Güldür Show'un başarısıyla ilgili konuştu.
on üçüncü sezonun da finali olacak.
Bunun finali olacak.
Ee, çok iyi gidiyor. Dün yeni bir bölüm çektik dün akşam. Şu an onlar bir bölüm daha çekiyorlar ama ben burada olduğum için oyuna gidemedim. Ee, turnelerde çok muhteşem e, bir rüzgar estiriyorlar zaten. Yani ekibimi çok seviyorum. Artık onlar benim ailem ve seyircimizi de çok seviyoruz.
Engin Hepileri ve eşi Beyza Şekerci de gecedeydi. Çift yaz planlarını yaptı mı acaba?
Geçtiğimiz bayram bir uğrandı tabii.
Urla'ya evet bir gidip geliniyor. Orası artık şey yani kısa mesafe bir yer olduğu için de sık sık böyle burada bunaldıkça kaçabiliyoruz. Ee, orada yapacak çok şey var. Çok oyuncaklı iş var orada. O yüzden böyle hani hem kafa dinlemek hem biraz zaman geçirmek ama yaz okullar kapanınca artık bizi bağlayan bir tarih var.
Var, evet, tabii.
Eskiden can alıp gidiyorduk. Şimdi okulların kapanmasını bekliyoruz.
Funda Arar'la yeni şarkısının fotoğraf çekimindeyiz. Yeni imajıyla ilk kez kameralar karşısında ünlü şarkıcı.
Sarışınsın, sarışın güzel. Valla evet, değişik bir şey olsun istedim ya. Sıkıldım, hep aynı aynı aynı. Fotoğraf çekimimiz de vardı. Ee, yeni şarkılar da geliyor. Ee, hem fotoğraf çekimi yaptıracağımız için e, yeni uzun zamandır bir aklımdaydı böyle küt saç, sarı saç nasıl olur acaba falan diye.
Evet, biraz cesaret edemiyordum ama fotoğraf çekimine dedim ki ya yaptırayım hadi bir değişiklik olsun.
Funda Arar yeni şarkısının detaylarını anlattı.
Şimdi efendim bir düet yapıyoruz e, Amo'yla. E, o da e, güzel, başarılı sesleri, seslerden. E, çok güzel şarkıları var, çok beğenilen şarkıları var. Onun bir şarkısı var, yepyeni bir şarkısı Yüreğimden diye. Onu beraber e, yapıyoruz. Onun da fotoğraf çekimini yapıyoruz şimdi.
Anneler Günü'ne de değinen Funda Arar, on bir yaşına giren oğlunun duygusal bir karakteri olduğunu söyledi.
Ay her şeye ağlıyor. Oğlum diyorum ağlama yeter. Kız arkadaşları var. Kızlar cadı hmm, falan. Bu böyle kızlar da böyle. Yeni e, aslında o da yengeç ama kızlar biraz daha şey sertler yani. Bu böyle duygusal her şeye ağlıyor. Ne olacak sonu bilmiyorum.
Ünlü isimleri buluşturan ödül törenine uzanıyoruz. Gonca Vuslateri geliyor. Kızı Asya Mon'a geliyor konu. Kızının bir yaşına girmesinin sendromunu anne olarak ünlü oyuncu yaşıyormuş.
Biliyoruz, şanını duyduk. Ee, bir yaş sendromu şu anda anneler için bence. Ay düşme, aman o köşe falan gibi bir dönem.
Gonca Vuslateri kızının büyüme aşamasında her anında yanında olmak istese de kaçırdığı bazı anlar oluyormuş.
Yani geçen gün kameraya çektim, bir adım attı. Bayağı bekledim, beş dakikalık kayıt. Arkama bir döndüm, yedi adım attı. Alıştı.
Gonca Vuslateri oyunculuktan ziyade annelikte çok fazla zorlandığı anlar yaşıyormuş.
Yani bir şeyi beceremediği zaman sabahlara kadar ağlamıyorum oyunculukta. <laughs> Annelikte ağlıyorum tabii. Beceremedim mi, onu yapamadım mı, şöyle bir eksiklik mi oldu diye.
Takıntılarınız var mı?
Mükemmel, iyisini mükemmelini yapmaya çalışıyoruz. Çocuk için ne sağlıklı ne bir... Çünkü bir ihmalkarlık olursa yüzde yüz sizin yüzünüzden olmuş oluyor ama değil yani, işin doğasında var.
Oktay Kaynarca geceye katılan isimlerdendi. Uzun süredir yalnız ünlü oyuncu. Kaynarca, muhabirin böyle gecelere tek katılmaktan sıkılmadınız mı sorusuna bakın nasıl bir cevap verdi.
Seni biriyle görmek bizi çok mutlu ederdi aslında.
Beni de, beni de inşallah.
Tuğba Özay da gecedeydi. Ünlü şarkıcı yeni şarkısının müjdesini daha önce hiç görülmemiş bir şekilde verdi.
Çok heyecanlıyım. Ee, çünkü yeni bir çocuğum doğuyor. Hamileyim. Evet, hamileyim. Ve çocuğum artık doğuyor. Bu gece inşallah elime alıyorum yeni bebeği. Ee, sözleri bana ait olan, müziğin de yarısı Bana yarısı İlkay Toktaş'a ait olan Kafes adlı bir şarkım.
Sihirli Annem Hepimiz Biriz'de Gogo rolüne hayat veren kadronun sürpriz isimlerinden Kutsi, filmde yer aldığı mutluluğu ve karakterinin hikayesini anlattı.
Gogo karakteri e, nasıl diyeyim size? Çok tatlı, sert. Kötülük var, yok. Yani kötülüğün yüzdesine baktığım zaman ne kadar? Yüzde altmış, altmış beş, yetmişleri zorluyor ama seksenlere falan çıkmıyor. Bir yerde bir şekilde bir şekilde bir tatlılık yapıyor yani. Öyle çok kötü bir karakter değil, korkutucu bir karakter değil. Tatlı bir karakter.
Filmde Sadık karakterine hayat veren Şahap Sayılgan'la Yavuz rolünü canlandıran Jess Molho, filme dair duydukları heyecanı dile getirirken vefat eden eski rol arkadaşları Defne Joy Foster'ı da andılar.
Yani şimdi şöyle mesela işte çocuklar küçüktü. Çok küçüktü. Sonra gençleştiler. Şimdiki hallerini gördük ya, her geçen gün daha da çok heyecanlanıyorsunuz. Yani bu çok duygusal bir şey, güzel bir şey yani.
Çok doğru. Duygusal.
Vallahi.
Hakikaten öyle.
Duygusal bir bağımız var hepimizin.
Yani gözler doluyor bazen. Yani onların böyle genç kızlık, delikanlılık hallerini görüyorsun.
Evet. Tabii.
Ee, bazıları gerçekten hani tabiri caizse neredeyse pusetteydi.
Tabii.
Ee, Çilek yani Zeynep diyelim okuma yazma bilmiyordu ya.
Tabii küçücüktü. Tabii.
Ve şunu da söyleyelim, e, muhtemelen tabii ki sürpriz bozmayacağım ama yani bir şekilde Defne'yi de anıyoruz.
Ya o tabii. O.
Yani hep söz ona geliyor. Burada olsaydı şunu yapardı, şöyle bir tepki verirdi.
Evet.
Aha ha, hep güzel şekilde anıyoruz onu da yani.
Tabii tabii.
Yeşilçam'ın efsane isimleri Türkan Şoray, İzzet Günay, Ediz Hun ve Abdurrahman Keskiner önceki gün Dünya Çevre Bilinci Eğitim Derneği'nin ödül töreninde bir araya geldi. Sahneye Abdurrahman Keskiner'le birlikte çıkan Türkan Şoray, yıllar sonra yönetmenliğini yaptığı Yılanı Öldürseler filmiyle ilgili söyledikleriyle davetlileri güldürdü.
Efendim Abdurrahman Bey, Abdurrahman Keskiner Bey ile biz e, ka- kaç kırk sene <laughs> e, Yılanı Öldürseler'i de sizinle yaptık galiba.
Dört tane film yaptık. Evet.
Efendim Yılanı Öldürseler e, yapımcısıdır. E, Yaşar Kemal'in sevgili değerli e, yazarımız Yaşar Kemal'in Yılanı Öldürseler romanını filmi yönetmenliğini bana teklif etti. Ama ondan sonra da iflas ettim. <laughs>
Olabilir, ticaret bu. Ticaret her şey var. Yani
Halbuki film çok güzeldi. Ben e, <laughs> o filmin yönetmenliğini yaptım.
seyirci anlamadı, bizim kabahatimiz yok.
Ama
Türkan Şoray kendisinin yaptığı bir tabloyu ve imzaladığı kitabını açık arttırmada satılıp gelirinin bin bir kız çocuğunun eğitimine katkı sağlanması için Dünya Çevre Bilinci Eğitim Derneği'ne bağışladı.